Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ARC altmış on dört takımının P R bölümünden Gökçe. ARC Labs'in altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yumurtayı suda batırmaya, yüzdürmeye ve askıda bırakmaya çalışacağız. Dilerseniz malzemelerimize bakalım. Bu deney için ihtiyacımız olan malzemeler üç eşit boyutta bardak, onlara yetecek kadar su, üç adet yumurta, dört yemek kaşığı tuz ve bir tane de kaşık.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tanıdığımıza göre artık deneyimize başlayabiliriz. İlk bardağımıza sadece su ekliyoruz. Daha sonra içine yumurta atıp yüzüyor mu yoksa batıyor mu diye gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi batıyor. İkinci bardağımıza ise iki yemek kaşığı tuz ekleyeceğiz. Eğer bardağınız büyükse daha fazla da ekleyebilirsiniz. Daha sonra üstüne su ekleyip karıştıracağız. Tuzun iyice içinde çözülmesi gerekiyor. İyice karıştığı zaman diğer yumurtayı da, diğer yumurtayı da içine koyup yüzüyor mu yoksa batıyor mu diye bakacağız. Gördüğümüz gibi yüzüyor. Üçüncü bardağımızı ise tekrardan tuz ekleyeceğiz. Bir buçuk iki kaşık tuz yeterli olacaktır. Ancak bu bardağın yarısını suyla dolduracağız. Ve şimdi tekrardan iyice karıştıracağız. İyice karıştığı zaman yumurtamızı ekleyeceğiz. Tabii ki ikinci bardakta da olduğu gibi bunda da yüzecek. Şimdi yavaş yavaş suyu ekleyip onu askıda bırakmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi yumurta askıda kaldı. Evet arkadaşlar, deneyimizin yapım ve gözlemleme aşamasını da bitirdiğimize göre sonuçlandırmaya geçebiliriz. Aslında bu deneyin temelinde maddenin yoğunluk özelliği yatıyor. Yoğunluğu farklı olan iki maddeyi karıştırdığımızda yoğunluğu küçük olan yukarıda kalır. Bu bilgiyle birlikte bardaklarımızı incelemeye geçelim. Birinci bardağımızda sadece su ve yumurta var. Yumurtanın yoğunluğu daha fazla olduğu için sudan yumurta aşağıda kalıyor. İkinci bardağımızda ise suyun yoğunluğunu tuz ile arttırdığımız için tuzlu su yumurtayı yukarı taşıyabiliyor. Üçüncü bardağımızda ise tuzlu suya yavaş yavaş suyu ekleyerek yumurtayla suyun yoğunluğunu eşitlemeye çalıştık. Bu yüzden de askıda kalıyor.
Şimdi size bu deneyi daha ileri taşımak için bir meydan okumam ve bir sorum olacak. Size meydan okumam, aynı deneyi farklı maddelerle yapabilir misiniz? Mesela tuz yerine şeker kullanarak. Bence bir deneyin. Sorum ise sizce maddenin bu yoğunluk özelliği günlük hayatta nerelerde kullanılıyor olabilir? Evet arkadaşlar, ARC Labs'in altıncı bölümünün sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere.